Herkese merhaba. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Yine Trabzonspor'un gündemini değerlendirmeye çalışacağız. Özellikle yarın oynayacak Alanyaspor maçı öncesi muhtemel 11'i takımın son durumunu konuşacağız. Başlığa attığımız gibi liderlik maçı çok kritik bir karşılaşma. Trabzonspor en son iç saha yenilgisini Alanyaspor karşısında almıştı. Bunları tüm detaylarıyla konuşacağız. Videoya başlamadan önce tekrar hoş geldiniz diyelim Yes TV ama Trabzonspor'a şampiyonluk yaşatan Başkan Sadi Şener'e de geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. İstanbul'da başarılı bir ameliyat geçirdi. Şu an durumu iyi. Geçmiş olsun dileklerimizi de iletelim eski başkan Sayın Sadi Şener'e. Trabzonspor liderlik maçına çıkacak dedik. Evet, Trabzonspor yarın sahasında Alanyaspor'u mağlup etmesi durumunda liderlik koltuğunu geri alacak. Beşiktaş üst üste 2 haftadır puan kaybı yaşıyor. Geçtiğimiz hafta Konya deplasmanında liderlik şansını yitirmişti Trabzonspor. Daha doğrusu liderlik hakkını alamamıştı. Bu kez yeniden o hak kendisine geçti ve Alanyaspor'u mağlup etmesi durumunda liderlik koltuğunu geri alma şansı bulunuyor Trabzonspor'un. Daha sezonun başı, bu haftalarda lider olmak çok önemli değil şeklinde yorumlar da olabilir siz tarafınızdan tabii ki ama ne olursa olsun o takımın o havayı soluması, o heyecanı yaşaması adına çok kritik bence. O yüzden Alanyaspor karşılaşmasının da çok ciddi bir karşılaşma olduğunu unutmayalım. Özellikle Bülent Korkmaz geldikten sonra Alanyaspor'da çok ciddi bir ivme yakaladı ve gidişatlarını yukarı doğru, yukarı yönlü olarak değiştirdiler. Hem futbol olarak çok farklı, Çağdaş Atan'ın sistemine göre çok farklı oynuyorlar. Daha çok gol yememe ama kontra ataklardan gol atma, hızlı oyuncularla sonuca gitmeye çalışan bir takım görüntüsünde Alanyaspor. İleride zaten etkili adamları var. Bitiricilik noktasında etkili oyuncuları var. Trabzonspor'un özellikle sol kanat konusunda bu karşılaşmada çok daha dikkatli olması gerekecek. Çünkü orayı, o kanadı kullanmayı çok seviyor Alanyaspor. Kendisine göre sağ kanat, Trabzonspor'a göre sol kanadı çok etkili kullanıyor. Yarınki maçta muhtemelen en dikkat çekici noktalardan bir tanesi de oradaki karşılık verme durumu olacak. Muhtemelen 11 konuşacağız ama önce şunu söyleyelim. Tribünler hala dolmadı. Zaten pandemi koşulları nedeniyle %50 kontenjana izin veriliyor ama %50 kontenjan da henüz tam olarak dolmuş değil Trabzonspor'da. Taraftarların ilgisinin belki maç günü daha da artması bekleniyor. En azından %50 kapasitenin dolması noktasında şu an hala satışı devam eden 7000 üzerinde bilet var. Bunlara ilgi bekleniyor Trabzonspor Kulübü tarafından, onu belirtelim. Öncelikle sakatlar konusuna bir geçelim. Dorukhan Toköz'ün oynayıp oynamayacağı henüz net değil. Oradan başlayalım. Dorukhan Toköz Tedavisi devam ediyor. Abdullah Avcı bu oyuncu ile ilgili kararını maç günü verecekti. Kendisini hafif hafif deniyor. Bu akşam yapılan antrenmanda da bu arada Başkan Ahmet Ağaoğlu da geldi. Hem teknik direktör Abdullah Avcı ile bir görüşme yaptı hem de antrenmanın bir bölümünü sağ kenarından izledi. O da kızının geçirdiği kaza sonrası ilk içerideki maçı olacak. Ona da tekrar geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Diğer sakat oyunculara gelecek olursak Denswil, Abdülkadir Parmak, Trondsen ve Koita sakatlıkları nedeniyle yarınki maçta forma giyme ihtimalleri çok düşük olan oyuncular. Yine Vitor Hugo kart cezası nedeniyle forma giyemeyecek. Vitor Hugo'nun kaç maç ceza alacağı henüz netlik kazanmadı. 3 maç ceza alabilir. Belki 2 maç ceza alabilir. Tabii Trabzonspor 3 maç olursa muhtemelen buna itirazını yapacaktır. Oyuncu zaten kendi sosyal medya hesabından da yaptığı açıklamada bu konuda duyduğu üzüntüyü dile getirmişti. Yine diğer oyuncularla ilgili performansa dayalı bazı değişiklikler bekliyoruz ama hemen muhtemel 11'e geçelim. Onun üzerinden bir konuşmaya başlayalım. Kalede Uğurcan Çakır, savunmanın sağında Perez, stoperde Edgar, Hüseyin Türkmen ikilisi, solda İsmail Köybaşı, ortada Berat Hamşik, Bakasetas üçlüsü, sağ kanatta Djaniny Semedo, solda Nwakaeme, ileride Cornelius'u bekliyoruz. Bakıldığında önemli değişiklikler var bu yazdığımız kadroda. Özellikle kart cezalısı Vitor Hugo'nun yerine stoperde Hüseyin Türkmen'in denendiğini söyleyelim. Son karşılaşmada Abdullah Avcı tarafından oyuna alınmamıştı Hüseyin Türkmen. Berat Özdemir stopere çekilmiş ve maçın da bu şekilde tamamlanması sağlanmıştı. Ama özellikle bu karşılaşmada direkt stoper oynayabilen Hüseyin Türkmen'i o bölgede tercih edecek gibi gözüküyor. Daha çok sağ stoper olarak gördüğümüz Hüseyin Türkmen'i bu maçta sol stoper olarak izleyeceğiz. Yanında İsmail Köybaşı görev yapacak. Aslında Konyaspor maçında Denswil'i orada deneyecekti, Abdullah oynatacaktı. Isınma hareketleri sırasında bir sakatlık yaşamıştı ve İsmail Köybaşı'nı görevlendirmişti. Bu maçta da yine Denswil'in sakatlığı devam ediyor. Sol bekte yine İsmail Köybaşı'nı göreceğiz. Ama Abdullah Avcı'nın İsmail Köybaşı'nın antrenman performansından memnun olduğunu da belirtelim. Zaten son maçın ardından yaptığı açıklamada çok çalışıyor, istediklerimizi yapmaya çalışıyor. Böyle devam ettiği sürece de form tutacaktır şeklinde de bir açıklama yapmıştı İsmail Köybaşı ile ilgili olarak. Orta sahadaki düzeni bozmayacak Abdullah Avcı. Yine Berat Hamşik, Bakasetas üçlüsünü birlikte göreceğiz. Bakasetas biraz daha Hamşik ve Berat'a göre ön planda, yani forvet hattına yakın oynayacak. Ama özellikle Hamşik orta sahada takımı yönlendirme, oradaki akıl hocalığı yapma konusunda sorumlulukları fazlasıyla üzerine alan bir oyuncu. Ama sağ kanatta bir değişim bekliyoruz. Abdülkadir Ömür'ü Abdullah Avcı değerlendiriyordu son haftalarda özellikle.
Sağ kanatta ama Djaniny Semedo sakatlığını atlattı. Konyaspor maçında oyuna girdikten sonra maçın gidişatının değişmesinde çok ciddi payı vardı. Bu karşılaşmada sağ kanatta yine Djaniny Semedo'nun görev yapmasını bekliyoruz. Sol kanatta Nwakaeme yine, ileride de Cornelius, bu kez yedek kulübesinde daha alternatifli bir hücum hattı göreceğiz gibi gözüküyor. Gervinho, Abdülkadir Ömür, yine Yusuf Sarı değerlendirebilecek hücum oyuncular arasında dikkat çekiyor. Biraz daha alternatifli bir oyun var. Tabii bu bizim saydığımız muhtemel 11. Yarın Abdullah Avcı bundan farklı isimleri de sahaya çıkarabilir, deneyebilir. Bu da tabii ki onun tercihi, onun takdiri olacaktır. Antrenmanlarda çok yoğun yükleme yapılmadığını söyleyelim. Yani çok vurdu, kırdı, basa bas hırslı bir antrenman yapıldı desek biraz yanıltmış oluruz. Çünkü o kadar yoğun maç trafiğinden geçiyor ki takımlar. Bu kadar yüksek tempoyu kaldıracak antrenmanlar yapamıyorlar maalesef. Bundan sadece Trabzonspor değil, aslında birçok takımın varyansın ettiğini zaten takımların teknik direktörlerinin maç sonrası yaptığı açıklamalarda çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. Trabzonspor'un buradan farkı Avrupa Kupası'nda olmayışı belki de istemeden önemli bir avantajı da kendisine sağlamış olacak gibi gözüküyor Avrupa Kupalarında olmayarak. Tabii bunu zaman gösterecek. Belki oradaki heyecanlı atmosferle çok daha farklı yerlere de gidebilir diğer takımlar. Onları da yine zaman gösteriyor olacak. Bir diğer noktada hakem Halis Özkahya ile ilgili olarak hatırladığınız gibi 2019-20 sezonunda Gaziantep karşılaşmasında verdiği bir hatalı gol iptali kararı sonrası, bir karar sonrası Trabzonspor Kulübü çok sert bir açıklama yapmıştı sosyal medya hesabı üzerinden. Türk hakemliğinin yüz karası ifadesi kullanılmıştı bu açıklama metninde. O süreden itibaren Halis Özkahya Trabzonspor maçlarına verilmiyordu ama bu maçta hakem olarak Halis Özkahya'yı göreceğiz. Onun performansı da bu noktada bütün gözleri üzerine çekecektir, dikkat çekecektir diye düşünüyorum. Bunu da belirtmek istedim. Takımın genel durumundan bu şekilde bahsettikten sonra özellikle Abdullah Hoca'nın Alanyaspor karşısında takımdan neler istediğine de biraz değinmek gerekiyor. Liderlik maçı dedik çünkü Abdullah Hoca oyuncularını şu şekilde motive etmeye çalışıyor. Biz her maç antrenman öncesinde söylediğimiz gibi maç maç düşüneceğiz. Bugün rakibimiz Alanyaspor ve Alanyaspor gerçekten ligin kaliteli takımlarından bir tanesi. Ne yaptığını bilen takımlarından bir tanesi. Dolayısıyla çok zor bir karşılaşma bizleri bekliyor olacak. Ama biz her zaman yaptığımız gibi orta sahada oyunun kontrolünü ele alıp pas oyunuyla oyunu rakip ceza sahasına yıkarsak bu maçtan da istediğimiz sonucu alabiliriz diyerek oyuncularını motive ediyor. Şu ana kadar gerçekten takımın buna gösterdiği reaksiyonun da çok çok iyi olduğunu söyleyelim. Bu arada Deplasmandaki yenilmezlik serisini 21 maça çıkartmıştı Abdullah Avcı. Kulüp tarihinin rekorunu kurmuştu. Tarih kitaplarına geçti. Konyaspor maçında aldığı beraberlik sonrası. Ama iç sahadaki yenilmezlik serisinin 18 maça çıktığını söyleyelim ve en son yenilgi Alanyaspor karşısında alınmıştı 3-1'lik skorla. Bir anlamda da yani çok rövanş demeyelim ama tekrar yeni bir seriyi devam ettirme noktasında 18 maçı 19 maça çıkartma noktasında çok kritik bir karşılaşmaya daha çıkacak gibi gözüküyor Trabzonspor Kulübü. Ayrıca dediğim gibi sahadan galibiyetle ayrılırsa da liderlik koltuğunu tekrar geri alacak. Belki de sezon sonuna kadar hiç bırakmayacak. Tabii bunu çok uzun bir maraton. Bunları hiç konuşmak için çok çok erken ama heyecanlı bir serüvenin bizleri beklediğini de söyleyelim. Bu videoyu da şimdilik burada sonlandıralım. Ama özür diliyorum. Yunus Mallı ile ilgili olarak çok fazla soru soran taraftarlarımız vardı. Yunus Mallı ile ilgili lütfen bir sonraki videomda bahseder misin diyen taraftarlarımız vardı. Onlara bir haksızlık etmiş olmak istemem. Yunus Mallı'nın antrenman performansı, fiziksel yeterliliği noktasında teknik ekibe soru sorduğumda herhangi bir sıkıntısı yok. Ama oynadığı bölgedeki oyuncular daha üst seviyede şu an itibariyle ifadeleri kullanıyor. Dolayısıyla Yunus Mallı bundan sonraki süreçte bu takımın önemli bir parçası olmak istiyorsa çok daha fazla çalışmalı. Kariyerine bakıldığında katkısı alınabilecek bir oyuncular listesinde bence önemli sıralarda. Açıkçası ben ilk transferi gerçekleştiğinde heyecanlanmıştım. Umarım bundan sonraki süreçte onun da performansı toparlanır, üst seviyeye gelir ve onun da katkıları alınır. Şimdilik bu videoyu burada sonlandıralım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız bizleri gerçekten mutlu edersiniz. Abone değilseniz de abone olursunuz. Yorumlarda hem muhtemel 11 hem de diğer konularla ilgili fikirlerinizi de beyan ederseniz çok çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Bu arada doğum günümü kutlayan herkese çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. İyi ki varsınız. Çok sağ olun. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda, yarın akşam maç sonrası videoda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Saygılar, selamlar.